Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz biliyor musunuz? Eski Topaç versus yeni Beyblade'li karış e, versus attım. Evet arkadaşlar, şimdi yerimiz burası, göstereyim hemen. Bir tarafta versus at yapıyoruz şöyle arkadaşlar. Atalım hemen. Arkadaşlar evet şu anda savaşıyorlar, evet savaşa devam ediyorlar. Bu hala gitmedi. Kapışmalı geçiyor bu arada arkadaşlar. İzleyin. yüz on sekiz saniye filan bu arada. Baktım ben. Arkadaşlar hala kapışmalı. Bu topaç ölüyor, ölüyor kanka. Kan. Bu arada beş olan kazanan arkadaşlar. Şu anda sıfır sıfır. İlk maçımızı oynuyoruz, anlatayım da. Berabere diye bir şey yok. Yenisini çekerim yoksa. Arkadaşlar bu arada sonra nasıl short geç- çekilir onu da göstereceğim. Ouch, kaybetti. Arkadaşlar şu anda bir sıfır. Ben şunu şöyle koyalım. Maça hazırlanmak için. Arkadaşlar bu arada bunun burası mahvoldu. Mahvolabilir yani, yayı bozulursa videoda mahvolacağız. Arkadaşlar yarışacakları yeri ayarladım şu an. Burada yarışacaklar. Arkadaşlar şunu şöyle şöyle atacağım, sonra da diğerini hemen oynatacağım. Arkadaşlar. Arkadaşlar yarış hala kapışmalı gidiyor. Yanlışlıkla şey videoyu çevirdim. Arkadaşlar bu arada buna bakmayın, neyse. Arkadaşlar durdu. Durdu durdu durdu. Kapışma. Arkadaşlar nasıl iki iki sıfır olabilir ya? Ben kendim kapıştırmıştım. beş sıfır olmuştu. Dalga geçiyorlar. Arkadaşlar hemen dedik şunu yap. Arkadaşlar şunu da yapalım. Bekleyin. Arkadaşlar çok zorlanıyorum bunu yaparken. Tablet düşüyordu. Tabletten çektiğimi söyleyebilir miyim? Arkadaş. Arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Catnap nokta sizi görmek istedim. Arkadaşlar tabii ki de video bitmedi. Bunlar hala var bu. Arkadaşlar hemen yapalım. Yatakta yapacağız bu arada. Göster. Kapışmalı gidiyor arkadaşlar. Maskemi koyayım da. Lan! Lan sen ne yapıyordun? Bu arada yemin ederim ben elime şöyle alıp şöyle öl öldürmedim.